Dostlar yine kekre çarımızdayız. Bu ara çok yoğun güzel ilginiz var kekre çarımıza. Çok güzel ilerliyor. Hızlı bir şekilde üç yüz like'ı da yapıyorsunuz. Yine e, Sağlık Bakanlığı'ndan virüs devam ediyor. Sağlık Bakanlığı'ndan işte bu olaylara dikkat edelim beyler. Kendimizi koruyalım, evde kalalım. Kekremiz tamı tamına kırk M yapmış. kırk iki M yani inanılmaz bir para. Ee, çoğu şey gitmiş arkadaşlar, bilmiyorum. Demir plaka vardı on beş M'e pahalı olan. Bütün küçük şeylerimiz de gitmiş herhalde üç beş M'e. Gümüş okey sandığımız gitmiş işte dört beş M'e. Hani kekrenin en büyük parası oldu şu ana kadar ki. Gerçekten çok iyi bir miktar. Ee, bayağı bir satılmış. on iki saat civarı pazar durdu. Bugün kırka gideceğiz, kırk olacağız. Parayı da yeriz. Hadi bakalım. Ee, yedinci bölüm başlasın. Like atmayı da unutmayın. Başlayalım. Bir zamanlar gelmiş ama burada hiç güçlü değildik. Baş edememiştik burayla beyler. Şimdi yine bir görev var. Burada anıt bulacakmışız. Hem de şu bir kaya maymuna bir uğrayalım, ona bir tokatlayalım inşallah. Hadi bakalım. Bu yolda ilk adımı attık. Bera'dan sonra sıra sende aslanım benim. Bakalım beyler kesebileceğiz miyiz? Bu arada bu maymunun sırrı, buraya gelmenin sırrı, kolay da dümdüz geleceksiniz beyler. Yani çok şey yapmayın. Çok etrafa dağılmayın. Bu arada e, artistik yaptık. Dur. Dostlar <laughs> hala olmadı. Görev yapıp ben de kaçıyorum. Buraya bir daha uğrayalım yani. Olmadı, yapamadık burayı. Belki de ben beceremedim. Çar güçlü ama olmadı maalesef. Görevi verip taştan geri kaçıyorum. Tam pes edeceğim sandınız değil mi? Pes etmedim beyler. Al aşağı ettim hayvanı. Ee, taktik yaptım şöyle, yancığından kaçtım. Oradan böyle usul usul kestim. Ama bir şey atmadı. Yumurta atsa ne güzel bir petimiz olurdu. Ama atmadı. Şimdi görev vermeye gidelim. Geçerken biyolog emmiye uğrayalım. Ork dişimizi verelim düzenli olarak. Evet. yedi gerekli. Güzel. Bunu yavaştan yapacağız. Yavaş yavaş. Görevler az kaldı vallahi. Görevleri bitiriyoruz. Uriel he. Ne yaptın dedem? Bir tane daha anıt bul dedi. Lan sen var ya. Bu iyi ama bu Uriel'i severim. Dedem gittim geldim dedem. Heh, taş var orada he. Bak güzel nasıl doldurdu gördünüz mü beyler. Uriel sen ayrı bir adamsın ya. Şimdi sayfaya başlayacağız. Aynen. Bu sayfa görevleri çok çok önemlidir beyler. Kesinlikle yapın. Kötü ruh falan verir. Çok çok önemli görevlerdir. İlk sayfadan başlayacağız herhalde. Ben bunu yine yapıp getireyim hemen oraya. Dostlar dünyayı döndük, yine aynı yere geldik vallahi Uriel çok uğraştık ha. He vallahi uğraştık kanka. Söyle bakayım. Evet evet sağ ol. Tamam kanka ha. Oo vallahi Uriel sen bir başkasın ya. Levelimizi atlattı Uriel baba. Ama uğraştırdı da. Şimdi şu görevleri yapalım. İkinci köye gitmişken de atı da alalım artık. Atı alalım, Üsküdar'ı geçelim.
İkinci köyde biraz yanan yerler var. Doğak Bey'de de görevlerden biri beyler. Doğak Bey'in de balta var. Değil mi? Yanlış mı bu balta? Ama adam kazma satıyor lan. Haksız mıyım beyler bak. Bu balta yani, bu bildiğin oduncu. Ama sattığı ürün kazma. Bunu bir türlü çözemedim yani. Bunu size sorayım dedim yani. Bu, bu ne bu ya? Atımızı seyisten alıyoruz arkadaşlar. Ee, at madalyonumuz olduğunda bize diyor ki otuz dakikada yirmi tane yabani okçu öldür diyor. Kolay bir görevdir arkadaşlar. Tek başınıza bile yaparsınız. Ama zamana karşıdır. Ona dikkat etmek lazım. Yani bakın burada süre geçiyor. otuz dakika içerisinde yirmi tane okçu kesmemiz lazım. Ee, ben bunu hemen kesip geleyim. Çok kolay halledilir. Burada zaten direkt ikinci köyde şu üst kısımlarda yapabilirsiniz. Bunu halledip gelelim. Çok hızlı bitirdim yani. sekiz dokuz dakikada bitirdim. Bayağı hızlı yaptık. Sonuçlarımızı al. Görevini bitirdin diyor. Bu yarın veriyor arkadaşlar. Bunu bekleyeceğiz bir gün. Atımızı hazırlayacak. Teşekkür ederim Seyis emmi. Doğak Bey Reis'in de görevi bitti. Ona altın baltası çalınmıştı. Onu verdik. Al kankam altın baltanı. dört yüz K tecrübe. Biraz doldurdu. Güzel. Gayet iyi. Bir tane kaskımız vardı. Görevden gelmişti. Hatırlayanlar vardır belki aranızda. Bunu bir basmaya çalışalım. Ee, bakalım. Ee, geçecek mi? Artı beşe bayrak var. Artı beş oldu. Akrepli bir şeyler istiyordu. Akrep kuyruğu var mı üstümüzde? Varmış. Güzel ilerliyor. Bunlar var mı abi? Ho! Çok iyi. Bunlar var mı? Bunlar yok. Düşürürüz. Çok güzel bir anda kaskımız oldu beyler. yirmi defansta buradan. Çarımız iyice tank olmaya başladı. üç yüz defansa yaklaştık. Dostlar burada görev yapıyordum. Sayfa görevi. Bunu da düşmedi demeyiz. Ee, K D P, Dolunay, siyah yuvarlak alçan, hançer. Efendim sonbahar yelpazesinden sonra like'ının dolusunu da düşürdük anka kuşunu. Burada şans eseri düştü. Bunu da göstereyim dedim yani. Hepsini düşürdük neredeyse. Tabii ki maden kazmaya da devam beyler. Etrafımda gördüğüm madenlerde hemen emcüklüyorum. Bir elmas üretecek kadar çıktı. yüz sekiz tane. Ee, bunun doksan sekiz tanesini bir buçuk M M'ine sattım herhalde bir önceki bu pazar parasında. Güzel bir miktar. Gayet iyi. Devam edelim farma. Dostlar bizim başlangıç yerine geldim. Sayfayı da düşürdüm. Bir yarım saat başlangıcı şimdi deneyeyim. Bakalım kaç tane düşecek. Dostlar valla E T P neredeyse tamamlanacak. E T P bitti. Başlangıç el kitabı artılı dokuz tane çıktı. Utanmaz arlanmaz köpek. Artısız sadece bir adet çıktı. O şeyin çok farkı varmış yüzde ellinin. İnşallah elli level olduğumuzda o yüzde elli eldiven bize gelecek. Onu kullanırız. Bir de anka düşürdük. Belki de bunu artı basmaya çalışırız. Böyle bir kasım oldu. Yarım saatlik hasılat. Fena değil. Bunu düşürdük mü düşürmedik mi hatırlamıyorum ama bunu da düşürmedik demeyiz. Geyik boynuzumuzu da düşürelim. Bakalım hortuna. Vay ananı satayım lan. Şu dolu olsaydı var ya biraz işe yarayabilirdi ya. Fena değil hortu.
Dostlar inanılmaz uğraştık vallahi. Bir saat falan oldu bunu başlayalı. Çok uğraştırdı. Ee, oku bakalım. Bizi bir otuz altı yap. Ama otuz altı yaptı mı lan? Yapmadı. Hiç, hiç eks vermedi sanki. Bir küp mü doldurdun Uriel? Neyse doldursun bakalım. Yine güzel güzel eks vermiş. Dostlar alışverişleri yaptık. Ork dişi aldım dört yüz K'ya. Örümcek zehiri aldım yüz elli K'ya. Diğer ürünleri bizde var. Demir kaskı basacağım önce. Demir kask eğer yanarsa aboyu basacağım. Ama demir kask eğer geçer ise demir kaskın dokuz ürünlerini alıp sonra dokuz demir kask deneyip yanarsa aboyu basacağım. Yani demir kaska göre gideceğiz. Hadi bakalım zırhçıya geldik, bir tane zırhçıya. İyi de para alıyor. Helal hoş olsun kardeşim. Hadi bakalım. Tık! Bu oldu. O zaman alışveriş yapıp gelelim. Dostlar geldik. E, İyi senaryo oldu yani. İyi senaryodayız şu an. İnşallah ikisi de olur diye umuyoruz. İkisini de deneyeceğiz şimdi. Önce hangisinden başlasam hiç emin değilim. Ama kasktan başlamayı düşünüyorum. Kask çünkü güzel geldi, temiz geldi. dokuzda da inşallah patlamayacak. Zırhçım bir sakinleş fıstığım. Bu zırhçıya da yeni bir şans veriyoruz inşallah. Yeni zırhçımız bu olur. Ürünleri aldık. iki yüz K'ya aldım. Zırhçım bir sakinleş baba. Bir sanki bir alengirlisin. Heh, bir sakin ol baba. Dur bir sakin ol. Tık! Dur olmadı. Bu olmadı. Bu çok kötü oldu. Küpemiz. Sıra küpemizde. Zırhçını bir ayıp etti ama küpeden yana şansımız iyidir. Hadi oğlum bari küpe olsun. Hadi aslanım benim. Tık! Bir kere yaptıysak bir daha yaparız dostlar. Neden sekiz olmasın ki? Olur. Niye olmasın? Hadi bakalım. Demirciyi şöyle kebabıma geldim. Bu da biraz sinirli gibi. Hadi bakalım kebabım. Halledersin kebabım. Biraz da saat geç oldu. Beni bağırttırma. Dostlar dünden <laughs> bugüne bir gün geçti. Dün burada batmıştık. Biraz moralim bozulmuştu. Saat de geç vakitti. Şimdi bugün yeniden buraya geldim. Şimdi hazırlıklarımı yapacağım. otuz dokuz em para var. Yani ne kadar gittiğini görün. Abonoz alacağım. Kask alacağım. Artılarını alacağım. Bugün bu işi halledeceğiz. Hazır almayacağım ürünü. Kendim üreteceğim. Çünkü Kekre kendi item üretmeyi sever. Hazırlıkları yapıp ben buraya geliyorum. Bu kuyumcuyla bugün bu işi halledeceğiz. Hemen ben alıp geleyim her şeyi. Dostlar çok büyük alışveriş yaptık. Yani <laughs> çok para gitti. on altı M. Zaten dokuz abonoz alınır ama fazla fazla aldım. Hani bize hep lazım olacağı için böyle ürünler. Fazla fazla aldım. İnşallah e, yeter. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle artı altıya ilkinden vuralım. Güzel. İlki geçti. Bir de giden M de önemli. yirmi üç üç yüz mine paramız vardı. Onu da unutmayın. Bir tane daha geçecek gibi. iki. Ee, bayağı para gitti yani. Bir dokuz çıkarmamız lazım inşallah.
Bir daha yandı. Fazla yakıyor. Vallahi çok fazla yakıyor. Yani bu kadar yakmaması lazım artı altıya. Abi ne yapıyorsun? Kebabım benim lan. Şşş. Kebap. Ali Ali. Kebap. Ali ben Ali. Kanka yakma bu kadar, gözünü seveyim ya. Artı yedi. Artı yedi de bari az yak. Yakın temasa geçtim beyler kebaba. Kebabım. Yediler zaten, seninle çok konuşmuyorum. Hepsi yedi bunlar ha. Hepsi yedi kebabım. Seninle çok konuşmuyorum burada. Heh tamam, hepsini yedi yap kankam. Kafamız rahat ilerleyelim. Ah tamam kebabım ya. Hatırladın değil mi beni? Ali kardeşin ya. Bir tane tamam, o bir tane nazar boncuğu olur. Kebabım iki sekiz çıkaralım. iki sekiz bir de bir. bir de bir aferin kebabıma. iki de iki. iki de iki kebabım sana o yakışır. iki de iki aferin. Kebabım üç de üç. Yani biraz ayıp ediyorum ama üç de üç yaptın. Yaptın yaptın. üç de üç aferin kebabım. dört de dört yaptın. Yaptın. Bakayım bir elinin koluna. Yaptın. Aferin. Kebabım hadi bakalım dokuz geldi. Kebabım yaptın. Yaptın. Elinin kolu iyi. Yaptın. Dur kebabım dur. Dur aman diyeyim. Kebabım yaptın. Bunu yaptın. O öbürü ite efsunluydu. Onu yapaman. Bunu yapan. Bunu yaptın. Allah iki sekiz kaldı. Ork dışı artılı almak lazım beyler. Onu bu kadar hesaplamadıydım. Kekrem. sekizi çok iyi yaptın. dokuzlarda sıra. Kebabımla Kekrem'in buluşması, iki büyük e, kral. Hadi bakalım geldik, ürünleri aldık. Sen de iyi para almışsın beş altı helal hoş olsun kebabım. Senin canın sağ olsun. Şunlar ama ikide iki yapalım kebabım benim. Cansın. Hadi bakalım kebabım. Şöyle bir de bir diyelim, bir arkamıza bir yaslanalım öncelikle. İki tane yaktın zaten. Bunu yakmazsın. Ben seni biliyorum. Şunu geçirdin. Cansın. Güzelsin. Bunu da geçirdin kebabım ya. Vallahi bak zarar oluyor bir tık. Bir tık zarar oluyor. Bir sakinleş kebabım. Sen de ben. Kekre ile kebap. Büyük ikili. ikide iki yapalım. Arkamıza yaslanalım. Benim canımın içi. Sen benim fıstığımsın lan. Biraz daha artık level atladık. Biraz daha güçlü metinlerde şansımızı deneyelim. İlk ruh metnimiz beyler. Ben kesebileceğimizi düşünüyorum. Ee, yani çok vurmaz bunu slotlar. Hallederiz. İlk metnimizi kesip gelelim. Bu arada binek etkinliği var. İnşallah binekte düşürürüz. Çok kolay oldu demeyeyim. Orta. Hallettik. Hadi bakalım ver bineğimizi. B K verdi. Taş verdi en azından. Binek vermese de. Hava şiddetli vuruş. Olsun, iyidir. Gördüğümüz bütün damarları kazmaya devam ediyoruz. Burada da bir tane kardeşimiz varmış doksan level. İkinci köye geldim. Şu an etkinlik var. Metinlerden binek düşüyor. Biraz metin arayacağım. Çünkü bineklerimizin süresi çok az kaldı. İnşallah bir binek düşürürüz. Beyler ikinci köyde ilk defa hareket eden bok gördüm. Yani bunlar nereden gelmiş ya böyle? İlk defa görüyorum ben böyle bir slot. Dur bakalım bir test yapalım.
Aa, bir şey de olmuyor. Şunları ben bir keseyim bakalım ne olacak. Aa, hasar yiyorum bir şeyden. Boktan hasar sekiyor. Hastalık mı bulaşıyor? Ne çirkin bir yaratıkmışsın ya. Keseyim bakalım neymiş. Şu iki, hadi bakalım karanlık metni, burada binek var gibi. Bu metinde binek var gibi. Çıkmadı mı? Çıktı mı bakıyoruz. Çık. Biraz erken mi olmuş? Çıkmadı. Çıkmadı. Olsun, canı sağ olsun. Hemen aramaya devam. üç oldu herhalde beyler. Devam ediyoruz kesmeye. Hadi bakalım bunda var gibi. Level farkı çok fazla. Belki atmayabilir. İnşallah. Ya emin değilim. Kesmem ama bir de atmazsa. Zırh attı bu, yani atabileceğini göstergesi bence. Kesmeye devam. Evet, Seyis bizi çağırmış. Emmim he. At resmimi alayım. yüz K senin canı sağ olsun. Evet beyler, bu at çok zor gelir. yüzde on gelme şansı var ama bir atımızı bir görelim. Heh, geldi. Oo. Vay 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 vay. Güzel. Güzel, bembeyaz. Oğluşumuzun adı ne olsun? O işte herhalde yok ya. Tahsin verelim bir de. Düldül olsun yani, klasik. Kaç olduğunu unuttum. dört mü beş mi ne? Hadi bakalım beyler. İnşallah düşer. Bir metnin daha sonuna geldik. Metini keserken şuraya gümüş damar attı. Bundan sonraki işimiz de belli. At bakalım oğluşum. B K ve taş attı yine, fena değil. Civit kurt, civit kurt satılabilir. Buradan da damara girişiyoruz beyler. Devam. Herhalde altıncı metin oldu dostlar. Kıskançlık metni tam bize en uygun metin. Kıskanç olmayın. Kalbiniz geniş olsun. Hadi bakalım bir metin daha keselim. Bu metinin de sonuna geldik. Hızlı bir şekilde kesiyoruz. Çarımız gerçekten güçlendi. Ver bakalım. B K siyah at arkadaşlar. Atımız vallahi düştü. Hem de yedi gün. Bu bitmez, hem de daha hızlı. Süper oldu. Of, oy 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 oy. Hıza bak hıza. Süper. Dostlar burayı boş görmek de varmış kaderde. Vallahi burası boş. Şurada bir yarım saat kasayım ya. Şurada vallahi kasmak rüya gibi bir şey. Yarım saat kasalım, otuz altı olalım. Hem ne kadar exp kasacak merak da ediyorum. seksen yedi. Yarım saat kasacağım tam. Ne kadar olduğumuza bakarız. yirmi beş dakikada falan otuz altı olduk ama burası eskisi gibi kasmıyor bizi. Burada kasmayacağım ama burayı özlemişim. Gerçekten güzel. E T P'lerimi falan kastım. Keyifli oldu yani. Ee, gördün mü duramam. Beyler şimdi günlük yapmamız gereken şeyleri halledeceğiz birazdan. Müzayede var şu an bir de. Ee, günlük yapmamız gereken şeyler atı yapacağız ve ork dişini vereceğiz. Şimdi bunları yapacağız bu damarı kazdıktan sonra. Bu arada ben damarları kazıyorum. Bayağı birikiyor. Güzel güzel bu bölüm sonunda da şeyleri hallederiz. Cevhere çeviririz bunları. Evet dostlar, gündelik işlerimizde ork dişi var. Ork dişimizi verelim. Umarım geçer. Altı vallahi hiç ork dişi yakmadı. Bir de şimdi seyise uğrayacağız. Atı iki level yapacağız. Atı da level atlattıralım dostlar. Ee, arada böyle kutsayanlar, yardım edenler oluyor, tanıyorlar. Heh, şuraya git dedi, buraya gidip gelelim şimdi. Atı sürüyoruz dümdüz, başka bir şey yapmıyoruz. Gidip geliyoruz.
Atta bir de görevin olmama ihtimali var beyler. Hemen onu yapalım, deneyelim. Neredeydi? Acemi at sonuçları. Atımız iki oldu. Böyle böyle her gün yapacağız. Bunu arka arkaya yapamıyoruz. Görev de bitmiş bu arada. Ee, görev kitabı görevi almıştım. O da bitmiş. Şehirde bir görevimiz var. Onu da halledelim. Dostlar kısa bir bilgilendirme arası geçeceğim size. YouTube'da biliyorsunuz aboneliğin yanında bir de katıl butonu var. Cüzi miktarlarda. Ee, beş T L'ye bile katılınabiliyor. Buradan bana gelen hediyeler var arkadaşlar. Şimdi bu Kekre'ye hediye geldiler bunlar. dokuz K D P doludur, vırttır, zırttır, G B Y'dir. Ben bunları bu kanala katılan insanlara hediye etmek istiyorum. E, oyuna yeni başlayıp kanala katıldıysanız bu videonun altına e, nickinizi yazın. Ben bunları posta kutusundan size atacağım. E, ben kullanamam. Kekre'de biliyorsunuz bunları ben kullanamam. Ama siz kullanabilirsiniz. Bunun da bilgisini vereyim. YouTube kanalıma katılmış olup e, bu serverda oynuyorsanız aşağı yorumlara yazın isminizi. Ben de size bunları posta kutusundan atayım. Zaten çok fazla bir sayı olmaz. E, bunu da araya not geçelim. Görevleri yaptım geldim. Birine ikinci köye yolladı. İkinci köy su, vadiye yolladı falan filan derken hallettik. Birine de üzüldü tabii abisinin e, öldüğüne. Paramızı verdi ama. <laughs> Biraz ayıp oldu. Olsun Mirineciğim, üzülme. Dostlar artık otuz levelde işimiz neredeyse bitti. kırk level olmak istiyorum. O tavı bir deneyeceğim. Hani o tav bana istediğimi vermezse başka şekilde bakacağım. Buraya kuruyorum o tavımı. Bakalım çar ne kadar kasacak. Bir saat sonra, yarım saat sonra ben yine gösteririm size. on dört X P'miz var. Burada bir otavda ne kadar kastığına bakalım. Dostlar bir buçuk saatten daha fazla, iki buçuk belki iki saat civarı kastım. Çar bu level oldu. Artık orada kasmıyor. Ben dedim ki hani pazarı kurayım, saat bayağı geç oldu. Burada elmasları yapmaya geldim simyacımıza. yüzde altmış olasılıkla Ula- ulaştırdı, başardı. Tebrik ediyoruz. Bir daha yaptın mı? Bu sefer başarılı olmadı. Bir de gümüş cevherini bulayım. Dostlar bayağı bir dolandım ama e, gümüş için herhangi biri yok. Özel bir gümüş simyacısı yapmamışlar. yüzde otuz olacak bu. Ha inşallah olur. Sonuçlanmadı. İnşallah bu başarıyla sonuçlanır bari. Hadi bakalım. Başarıyla sonuçlandı. Buradan da yine küçük tıngırından beş altı em paramız oldu. Dostlar kasarken üç tane abonoz düşürmüştüm. Biri sekize kadar geldi. Burada denedim. E, dokuza tam deneyecekken baktım ork dişim yok. Bu da kısmet böyleymiş. Bu da bugünün son karı olsun dedim. Hani bunu da pazara bu şekilde atalım. üç tane abonoz vardı. Dedim bunu dokuza atarken göstereyim. Fakat ee, ork dişi artılı yokmuş. Bunu da dedim böyle koyalım. Hani şansımızı çok zorlamayalım. Bunu da pazara atacağım. Hani gecenin en son karı oldu. Saat şu an bayağı geç. Videoyu size hazırlamak için uğraşıyorum. Hadi bakalım.
Pazarımızı da kurduk. Pazarı bir yandan gösterirken bir, bir yandan da bölümle ilgili konuşayım. En yüksek, en pahalı pazarımızı kurduk. Bu belki bir alır diye biraz pahalı kurdum, bilmiyorum. Bu Abonoz'da iki efsunu diye biraz pahalı kurdum. Giderse gider diye umuyorum. Gitmezse bir sonraki pazarımıza kurarız. on üç M paramız kaldı. Kendi abomuzu hallettik. Bunu yirmi M gibi kar gibi düşünebiliriz. kırk M'miz vardı bugün başladığında. Hani buradan bir kırk M rahatlıkla geliyor. Çok güzel bir para kastık açıkçası. İnşallah keyif almışsınızdır. Güzel bir bölüm olmuştur arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz beğenip abone olup kanala beğenmeyi de videoyu unutmazsanız çok tatlı olur. Seviliyorsunuz. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın.